Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Labubu açacağız. Anne, açar mısın poşetimi? Çok mutluyum arkadaşlar. Bu arada biz bir taşındık. O yüzden taşındığımız için başka. Arkadaşlar, Labubu. Açıyoruz. Şöyle kutusu. Bakın, gizemli efsaneli var. Bu poşetimiz. Açalım. Anne, nereden açılıyor? Açar mısın? Arkadaşlar, inşallah efsane çıkar, çok mutluyum. Bakın şuradan hangisi açtı. Ee... Arkadaşlar, çıktı labubumuz. Çok güzel. Çok tatlı. Pembe labubu bu. Pembe labubu. Arkadaşlar, poşetten de çıktı. Gördüğünüz gibi efsane çıkmadan hangisi çıkmış? Şu çıkmış anne, en çok en çok sevdiğim. Görüşürüz arkadaşlar. Şuradan hangisi çıkar? Sence şu efsane mi çıkar bilmiyorum arkadaşlar. Şu mu çıkar? Yoksa diyecektim ama çıktı bile. Çok güzel. Çok tatlı. Görüşürüz.